Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar dün suni bir yükseliş geldi. Ardından çok sert düşürdüler. Dün videomuzda 27.885 seviyesini verdik arkadaşlar. Şu kırmızı çizgi. Üzerinde 4 saatlik kapanış yapmamız gerekiyordu. Ne oldu arkadaşlar? 4 saat kapatmadan sert bir düşüş yaptı ve sarı kesik çizgilerin altında kapattı. Yani mevcut kanalımızın orta çizgisinin altında kapattı gördüğünüz gibi. Daha sonra dip yapıp tekrar toparlanmaya geçti. Şimdi arkadaşlar ne olacak? BTC inatla düşmüyor. Destekleri kırıyor, retest yapıyor, bir daha yapıyor, sürekli retest yapıyor. Biraz ısrarcı görüyorum kendisini. Şöyle yapalım biz en iyisi. Emin olmak için arkadaşlar bir tane daha çizgi atayım şuraya. Şöyle yapalım. Bunun rengi kırmızı olsun. Yukarıdakinin, alttakinin rengini ne yapabiliriz? Şöyle mavi gibi turkuaz renkli yapalım arkadaşlar. Yani destek noktamız 27.360. Orayı kırmamız durumunda tahminim şuna benzer bir hareket görürüz. Mevcut kanalın alt çizgisine doğru düşeriz. Yani nereye kadar düşebiliriz? 26.800. Peki destek kırılmadıkça neyi takip edeceğiz? Direnci takip edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Biraz daha işimizi kolaylaştıralım. Şuradaki tepe, yani kapanış yapmış orada neticede. <laughs> Orayı baz alalım. 27.815 yapalım. Borsadan borsaya değişir. Orayı kıracağız. 4 saat kapatacağız arkadaşlar. Şöyle kapanış yapacağız. O zaman ivmelenme devam eder diye düşünüyorum. Nereye kadar devam eder? Arkadaşlar 8 saatlik grafiğe baktığımızda bakın dün mesela 4 saatliğe gideyim. 4 saatlik üst banda çarptık, oradan düştük. Gördünüz mü? Orta bandı kırdık, tekrar üzerine attık. Yani Bollinger bandı fake atıyor orta çizgisinde ama üst çizgisinde nokta atışı çalışmış. Şu an ilk direncimiz nere? 27.784. Yani Bollinger üst bandı 4 saatlikte. Kırmızı da onun üstünde. Eğer kırmızı üstüne 4 saat kapatırsak o zaman Bollinger bandını yukarı yarmış oluruz. Sıradaki takip edeceğimiz ise örnek vereyim 8 saatlik. Orada da üst çizgi 28.150'leri gösteriyor. Yani aynı dünkü gibi bir iğne daha görülebilir. Mevcut kanalın üst çizgisi potansiyel hedeftir. O da 28.900 seviyesinde. 28.900 potansiyel hedeftir arkadaşlar, tamam mı? Diğer taraftan yükselen trendimizi kırmıştık. Dün videomuzda bahsettik. Retestini yapmıştı. Geri düştü arkadaşlar. Sonra bir retest daha yaptı. Bir daha geri düştü. Bir retest daha yaparsa da o da 28.100 seviyelerini işaret ediyor. Yani 28.100 150 potansiyel hedef olarak kabul edebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Destek kırılırsa da düşüşü bekleriz. Aynı anlattığım gibi. Evvela kırmızıyı kıracağız. 27.815 üstüne 4 saat kapatacağız. Bazen fake bir şekilde, yani fake demeyeyim de teyitsiz bir şekilde aynı dünkü gibi aniden sıçrayabiliyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İstersen şansını denersin. Sıçrar veya sıçramaz bilemem. Stopunu koyarsın şu seviyenin altına. Şansını denersin. Dedim dün ne dedim? Gün içi hareketler arkadaşlar manipülasyonla dolu. İğneler, fake out'lar, bilmem neler. Yani biz büyük resme göre hareket ediyoruz. Büyük resimde hala taşlar yerine oturmadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bollinger bandını kapatayım. Bakın mesela 3 günlük grafiği açayım. Orada en son ortalamaya geldik biz. Yani sıkıntılı yerde. 2 günlüğe baktığımızda orada da o şekilde arkadaşlar. Son ortalamalara gelindi. Bir haftalıkta kaldı. Haftalıkta da önemli ortalama MA200'e gelmiştik biliyorsunuz. Dün gösterdim onu, anlattım. Şimdi yarım kalan işlerimiz bu iki çizgiydi. Biri yeşil MA100, biri MA50 kırmızı çizgi. Hangisini önce gidecek? Doğru muyum? Eğer yeşile gidecekse 29.200 seviyesinde, mevcut kanalın üst çizgisi de hemen hemen o seviyelere yakın yerlerde arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Önce direnç üstüne 4 saat kapanışı bir görmemiz lazım arkadaşlar. Bunu görürsek tekrar yukarı ivmelenebiliriz. Destek kırılırsa da düşüş bekleriz. Yani bu şekilde hareket edeceğiz. Yani net bir şekilde size uçacağız veya çökeceğiz diyemem arkadaşlar. Ben durumu değerlendiririm. Destek dirençleri veririm. Ama büyük resme baktığımızda hani şuranın yukarısı yok gibi duruyor. Şu yeşilin yukarısı yok gibi duruyor arkadaşlar. Bakın alçalan dibimiz de var. Doğru muyum? Makroda sıkıntıdayız hala. Aylıktan baktığımızda orada da alçalan dibimiz var. MA21'e retestimiz geldi. MA55 test edilmedi. Yani düşme riskimiz var mı? Var arkadaşlar. O yüzden hani temkinli gitmeniz lazım. Mecbur stoplu bir şekilde gitmeniz gerekecek. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.